Poyraz kuzeydoğudan eser, bu rüzgarlar bizim için risklidir. Niye risklidir? Güneybatıdan İzmir'den giren, İzmir'in yanması, kuru bir ibre alalım, çam ibresi. Bir de kozalak alalım, altına aynı anda çakmağa çakalım. Hangisi çabuk yanacak? İbre yanacak. Sevindik biz. Dedik ya bu bize rahat nefes aldırdı. Ama onun bir de şeyi var, tersi var. Şu anda otlar hala kurumadı. Büyümeye devam ediyor. İşte yanıcı materyalin. Bizim için şimdi burada karaçam var yukarıda, göknar var. Kızılçam var şu aşağılarda. Şimdi kızılçam ağacı bizim için riskli bir ağaç. Daha hızlı ilerliyor. Önemli. Meşe nispeten daha rahat. Yani duman yapıyor, daha etkili oluyor. Geçen seneki yangında onun dumanı daha etkili ama tırmıkla, şaplakla müdahaleyi yakarak göstermeyi daha iyi olur diye. Askerlerden de öyle yaptım. Güzel, daha kalıcı oluyor.
Yangınla ilgili biliyorsunuz en önemli şey güvenlik arkadaşlar. Yani yangın yerine bizim bir şekilde güvenli şekilde sağ salim gidebilmemiz. Ama bunu yaparken de en seri ve hızlı şekilde gideceğiz, değil mi? Yani özellikle bunu operatörler için söylüyoruz, arazöz şoförleri için söylüyoruz. Bu çok önemli. Birinci önceliğimiz bu arkadaşlar. İkincisi, her ihbarı aynı şekilde değerlendireceğiz. Yani bizim için kesinlikle bu ihbar önemli değil ya da bu işte ormana biraz uzak mesafede şu bu diye düşünmeyeceğiz. Hepsine aynı ciddiyetle yaklaşacağız. Anlaşıldı mı? Ve hepsini dediğim gibi kritik ihbar olarak değerlendireceğiz ve ona göre hareket edeceğiz.
Sizden. Nasıl söndürürüz? Söyle.
Tırmığı alırım, 2 metre yangının dışında kalaraktan şeridimi açmaya başlarım.
Tamam. Biraz daha daralt abi. Ha. Tamam. Şu anda bir 20 kilometre saat var yani hissetmesek de. Şimdi önceki eğitimlerimizde söylemiştim. 10 yere birden dağılıyor. Sonuçta ormanın içindeyiz. Kalın örtülerde şaplak kullanılmaz. Artı orman içinde 3-5 yere dağıtıyor şey. Bu da çok şey oldu da. Şimdi